Sayın Başkan konuşurken e, Atalay Bey siyasi partilerle buluşmadan söz etti. Aslında gönül isterdi ki bütün siyasi partiler ya da siyasi partilerin liderleri bir araya gelip herhangi bir televizyonda oturup uygarca tartışabilelim. Kutuplaşmayı bir tarafa bırakıp ülkenin sorunlarına her bir siyasi partinin nasıl odaklanmış, var olan sorunları çözme için hangi düşünceleri var, bunları sağlıklı bir zeminde tartışabilelim. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda, seksenli yıllarda bunlar mümkündü. Ama dünya ilerledikçe biz siyaset açısından biraz geriye gittik. Bu tartışmalar maalesef olmuyor. Olmadığı için de zaman zaman e, bireysel olarak ben konuşurum, diğer siyasi partilerin genel başkanları konuşur. Ama vatandaş ya bunlar keşke bir araya gelip kendileri bir tartışsalar ve biz de izleyebilsek, dinleyebilsek derler. Bir başka önemli nokta, bazen biz siyasetle ilgilenmiyoruz diye cümleler de kurulur. Oysa siyaset bizim hayatımızda. Dünyanın hayatında siyaset var. Otobüse binerken siz siyasetle tanışıyorsunuz. Otobüs fiyatını belirleyen siyaset kurumu aslında. Yani yapılan zamlar, tutumlar, e, katma değer vergisi, Ö T V'ler, efendim e, taşıt alım vergisi, motorlu taşıtlar vergisi, K bir belgesi, tutun neleri sayarsanız veya bir iş yeri açtığınızda harçlardan tutun vergilere kadar, denetime kadar bütün bunların hepsini belirleyen siyaset kurumu. O nedenle siyaset kurumu hepimizin hayatında son derece önemli. Vergi ödemeden e, bahsetti Sayın Başkan. E, Kocaeli'nin potansiyelini zaten biliyoruz. Şunu başlangıçta ifade edeyim. Eğer Türkiye'de sağlıklı bir planlama ve sağlıklı bir sanayileşme, sağlıklı bir ulaşım zinciri oluşturulacaksa Tekirdağ'dan başlayarak Sakarya'ya kadar bu coğrafyanın tek başına ele alınıp değerlendirilmesi lazım. Eğer bu zincir içinde, entegre bir yapı içinde değerlendirebilirseniz o zaman pek çok sorunu, sorunu çözebilirsiniz. Veya pek çok soruna kaynaklık eden olayı hem kavrayabilir hem de çözüm üretebilirsiniz. Vergi evet çok önemli. Kocaeli'nin çok büyük, e, vergi ödemede çok büyük bir kent olduğunu biliyorum. E, verginin ödenmesi kadar vergiyi kullananın da size hesap vermesi gerekir. Hesap verecek olan kurum da siyaset kurumudur. Çünkü parayı harcayan siyaset kurumudur. Siz vergiyi ödersiniz ama siyaset kurumu bu vergiyi toplar, bütçeleştirir ve harcar.
Temel bir sorunumuz var demokraside. Benim ödediğim vergi nereye harcandı sorusunu genellikle sormayız. Bu sorunun sorulmadığı ülkelerde demokrasi gelişmez. Demokrasinin birinci kuralı vatandaş, ey hükümet, ey yönetenler, ben sana vergi veriyorum, benim ödediğim vergiyi nereye harcadın sorusunu sormaktır. Demokrasinin çıkış kaynağı bu cümlede yatar. Ama bu maalesef bizim ülkemizde yeteri kadar sorgulanmaz ve sorulmaz da. Bazen korkuyla sorulmaz, ya şimdi sorarsam başım belaya girer diye. Bazen hiç aklımıza gelmez ama çocuk doğduğu andan itibaren bir ülkede vergi öder. Ama bugün Türkiye'nin izlemesi gereken strateji nedir? Bunu anlatmak isterim size. Kısaca, sorun var mı? Evet, sorun var. Sorunlar büyüyor mu? Evet, büyüyor. Efendim hafifledi. Hiçbir sorun hafiflenmedi. Önümüzde daha büyük sorunlarla karşılaşacak mıyız? Evet, daha büyük sorunlarla karşılaşacağız. Daha çok zamlar gelecek mi? Evet, daha çok zam gelecek. Vatandaş daha büyük sıkıntılarla karşılaşacak mı? Evet, vatandaş açısından şu anda baharımızı yaşıyoruz. Kış gibi görünse de baharımızı yaşıyoruz. Önümüzdeki süreçte daha büyük zamlar gelecek. Kaçınılmaz olarak gelecek. Çünkü üretici fiyatları ile tüketici fiyatları arasında çok büyük bir açık var. Üretici fiyatları, üretici enflasyonu çok yüksek. O henüz tam fiyatlara yansımadı. İktisat kuralı da bilir ki bunlar bir süre sonra maliyetlere, sonra da doğal olarak fiyatlara yansıyacak. Şimdi izlemesi gereken ya da izlememiz gereken bizim belirlediğimiz bir strateji var. İzlememiz gereken dört ayaklı bir stratejidir. Bunlardan birincisi can ve mal güvenliğidir. Can ve mal güvenliği yoksa bir ülkede, yani demokrasi gelişmemişse, yani insanlar düşüncelerini özgürce ifade edemiyorlarsa, yani medya bağımsız değilse, yani yargı bağımsız değilse, yani savcılar bağımsız değilse, yani insanlar can ve mal güvenlikleri dolayısıyla endişe ediyorlarsa o ülke büyümez arkadaşlar. Dünyada böyle bir örneği de yoktur. Dolayısıyla yapılması gereken önce demokratik standartlarımızı Avrupa Birliği düzeyine çıkarmaktır. İster Avrupa Birliği deyin, ister Güney Kore deyin, ister Kanada deyin, hangi ülkeyi alırsanız demokrasi gelişmiş bir ülke hızla büyür ve kalkınır. Yapmamız gereken birinci ayak budur. Stratejinin birinci ayağı budur. Bunu yaptığınız zaman göreceksiniz ki hızla büyüyebileceğiz, büyüyeceğiz, üretim yapacağız. Üreten Türkiye dediğimiz kavrama yaşam kazandıracağız. Üreten Türkiye demek sadece fabrikada üretmek anlamına da gelmiyor. Onu da ifade edeyim.
Üreten Türkiye hayatın her alanda üretmek demektir. Sanat alanında, kültür alanında, sanayi alanında, hizmetler sektöründe her alanda üretmek. Ve her alanda üretirken de nitelikli ürünler üretmek. Yani sanayici açısından söyleyeyim, katma değeri yüksek ürün üretebiliyorsanız dünyada söz sahibi olabilirsiniz. Katma değeri yüksek ürün üretemiyorsanız siz sadece makine alıcısı üretirsiniz. Makinaların yedek parçalarını üretirsiniz ama dünyada söz sahibi olamazsınız. Dünya hızla büyüyor, hızla gelişiyor. Bu gelişmeye sanayinin ayak uydurması lazım. Bunun için sağlıklı bir strateji üzerine inşa edilmesi lazım. Şu soru aklınıza gelebilir. İyi de katma değeri yüksek ürünü nasıl üreteceğiz? Bir ülkenin üniversiteleri bilgi üretmezse o ülkenin sanayicisi katma değeri yüksek ürün üretemez. Demek ki bir en temel koşul üniversitelerin bilgi üretmesidir. Üniversiteler bilgiyi hangi ortamda üretir? Düşünce özgürlüğü ortamında. Dolayısıyla düşünce özgürlüğü varsa üniversiteler bilgi üretir. Üretilen bilgiyi sanayici elle tutulan metaya dönüştürür ve bunun ihracatını, imalatını neyse bunların tümünü yapabilir. Bizim üniversitelerimize dönüp baktığımızda bizim üniversitelerimiz gerçekten bilgi üreten konumda mı? Bunu da bütün sanayicilerin sorgulaması lazım. İş dünyasının sorgulaması lazım. Sadece şunu söyleyeyim. İran üniversitelerinin ürettiği bilgi Türk üniversitelerini iki üç yıldır geçiyor. Neden? Eğer siz düşünce özgürlüğünü, her türlü bilginin, her türlü düşüncenin özgürce tartışıldığı bir üniversiteyi yok ederseniz, bilim insanları Türkiye'de değil, düşünce özgürlüğünün olduğu ülkelere giderler. Ve bugün genç kuşaklar geleceklerini Türkiye'de değil, yabancı ülkelerde arıyorlarsa, o zaman hepimizin oturup düşünmesi lazım. Bizim evlatlarımız neden yurt dışını tercih ediyor da kendi topraklarını, babalarının, dedelerinin, atalarının olduğu toprakları tercih etmiyor? Üçüncü stratejinin üçüncü ayağı. Varlıklı da olabiliriz. Bilgi de üretebiliriz. Ama hakça bölüşüm, sosyal devlet dediğimiz bir kavram var. Güçlü bir sosyal devleti inşa edemezseniz ülkede huzuru yakalayamazsınız. Var ya atasözümüz, biri yer, biri bakar, kıyamet ondan kopar. Demek ki herkesin karnının doyabildiği bir sosyal devleti inşa etmek zorundasınız. Vatandaştan vergi alıyorsunuz, sanayiciden, tüccardan, esnaftan, herkesten vergi alıyorsunuz. Onu sağlıklı, tutarlı bir planlamayla hayata geçiriyorsunuz. Daha hızlı büyümek için öncelikleri iyi belirliyorsunuz. Bir soru. Devlet Planlama Teşkilatı'nın kapatıldığından acaba kaçımızın haberi var?
İş dünyasının saygın insanlarısınız. Siz planlama yapmadan üretim yapamazsınız. Planlama yapmadan bankadan kredi aldınız, ne zaman nasıl ödeyeceğiz, işçi ücretleri var, nasıl ödeyeceğiz? Bunları tamamı planlama ile olur. Evde de planlama olur. Her hanede planlama olur. Nasıl olur da koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde planlama olmaz ve nasıl olur da planlama kapatılır? Kapatıldı. Ama kimsenin itiraz ettiği yok. Zaten sorunumuz da o. Niye kapatıldı Devlet Planlama Teşkilatı? En nitelikli beyinlerin gittiği, en nitelikli insanların çalıştığı ve geleceğimizi planlayan, kaynaklarımızın en sağlıklı nerelere harcanması gerektiğini planlayan bu beyinler nerelere gitti? Tamamı yok edildi. Demek ki bizim güçlü bir sosyal devlete ihtiyacımız var. Ve dördüncüsü sürdürülebilirlik. Sayın Başkan da konuşurken sürdürülebilirlikten de söz etti. Evet. Dünya hızla gelişiyor, dünya hızla büyüyor ve dolayısıyla biz o değişen dünyaya ayak uydurmak zorundayız. De- demokrasi kavramı değişiyor, üretim kavramı değişiyor. Eskiden salt demokrasi derdik, şimdi katılımcı demokrasiden söz etmeye başladık. Daha güçlü bir demokrasi. Aldığımız temel kararları halka sormak ve halktan aldığımız yetkilerle o kararları hayata geçirebilmek gibi çalışmalar yapıyoruz. Ya da yapmalıyız. Böyle olması lazım. Sürdürülebilirliğin anahtarı da liyakattir. Devlette liyakattir. Nitelikli insanların devlette çalışmasıdır. Ve devletin sürekli kendisini değişen dünyaya uygun olarak liyakatli insanlar aracılığıyla yenilemesidir. Bu olduğu takdirde e, Türkiye süratle büyür. Belki şu sorular da gelecektir. Ya tamam bunları söylediniz de önümüzde işte seçimler olacak mı olmayacak mı, Cumhurbaşkanlığı ne olmalı, kim olmalı, nasıl olmalı, nitelikleri nasıl olmalı? Bu soruları da büyük bir ihtimalle soracaksınız. Onların her birisini samimi olarak yanıtlayacağım. Samimi olarak. Medyanın önünde ifade edeyim bu düşüncemi. Bu toplantının sizin için ne kadar değeri var bilmiyorum. Ama benim için çok değerli. Çünkü birbirimizi daha iyi tanımak zorundayız. Ülkenin iyi gitmediğini, iyi yönetilmediğini siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Bu darboğazdan Türkiye çıkar mı? Elbette çıkar. Niye çıkmasın? Peki darboğazdan nasıl çıkacak? Soracaksınız, ben cevabını vereceğim. Samimi olarak C H P'yi eleştireceksiniz. Eleştirin. Hazır bulmuşken genel başkanı burada istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Sizin elinize şu kağıtları sorun, soru genel başkana diye biz kağıt vermiyoruz. Neyi düşünüyorsanız, Rahatlıkla sorabilirsiniz. Ya şu soruyu sorsak acaba genel başkan üzülür mü? Asla üzülmem. Ya bu soru da genel başkana sorulur mu? Soracaksınız. Çünkü biri birimizi iyi tanımak zorundayız. Devleti yönetmeye talipseniz saydam olmak zorundasınız ve dürüst olmak zorundasınız. Artı samimi olmak zorundasınız. Hepinize afiyet olsun. Hepinize teşekkür ederim. Bu davet benim için son derece değerli ve önemli. Sağ olun.